Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spritüel Danışman Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel, en yeni videolarda sizlerle olsun arkadaşlarım. Bugün yine size güzel bir kahve ve kaşık falı hazırladım arkadaşlar. Niyetiniz neyse, durumlarınızda ne varsa inşallah bana yansır. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlar. Bireysel bir açılım değildir. E, kolektif adına olduğu için kendinize uyumlamanız gerekiyor. Burada çıkan figürleri, şekilleri ben e, elimden geldiğince sizlere açık bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir niyetlenin bakalım. Ben de kaşığıma dökeceğim arkadaşlar. Sizlerin adına bir şekil alsın. Şöyle bir odaklanın. İyice akıtıyorum arkadaşlar. Şekiller net birebir çıksın diye şöyle. Bakın ön tarafta oluşmaya başladı şekillerim. Şöyle ben bir akıtayım tekrardan. Üç kere döndürmekte hayır vardır her zaman. Zaten kalanları da tabağınıza dökeceğim arkadaşlar. Niyetinizle ilgili ne varsa inşallah bana da görünsün. Aklınızdan, kalbinizden geçen her şeyi söylemek istiyorum. Yine figürlerimi şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Tekrardan geçireceğim. Ben şurada kocaman bir sekiz gördüm köşede arkadaşlar. Sonsuzluk işaretine de benziyor ama sekiz gün içinde yaşadığınız bir olumsuzluk var burada. Birisini baş tacı yapmışsınız. Göğe doğru kaldırdığınızı görüyorum ama bu kişiyi sanki biraz fazla şımartmış ya da fazla değer verdiğiniz birisi olarak gördüm. Burada üstünde de kocaman bir uçurtma var arkadaşlar. Çok net görünüyor. Bakın şu kenarda bir uçurtma çıkmış. Tam arada görünüyor. Ve böyle elinizle kaldırdığınız birisi gözüküyor burada. Kişinin arkasında üçüncü şahıslar var arkadaşlar. Bu insanın şu an başı kalabalık ve e, sanki bulunduğu ortamla alakalı bir E harfi var. M ya da N harfi çıkmış kişide ya da e, çevresinde olan bir kişilik olarak görüyorum. Ben bu kişiyi biraz vicdan azabı ya da e, sıkıntı içerisinde görüyorum arkadaşlar. Yani problem yaşamıştır. E, arada sanki böyle bir zıtlaşma, inatlaşma olmuş ama kalbin Üzeri arkadaşlar çok net ve açık çıkmış. Yukarıda bir kalp var. Ee, ben zaten köşesinde böyle bir yarım bir çizgi gördüm. Tamamlanmamış bir aşk olabilir ya da e, üçüncü şahıslardan kaynaklı aranızda etkileşimde bir engel var. Yani bir türlü birleşemediğiniz biri olabilir bu ya da beraberliğinizde e, engel girmiştir, e, sorunlar olmuştur ki arada da yanlış anlaşılmaya mahal veren e, üçüncü şahıslar görünüyor. Bu insanın da şu an için arkadaşlar aslında e, yani <clears throat> sanki böyle e, bir konuda baskı altında olduğunu görüyorum. Yani bu bir e, ilişkiden çıkmıştır ya da bir boşanma, ayrılık geçmiş olabilir. Biraz yaşça da e, genç görünüyor. Yani belki sizden yaşça küçük olabilir. Başından bir nikah ayrılığı ya da yüzük ayrılığı geçmiş birine benziyor. Ayaklarından tutmuş birisi var arkadaşlar. Burada aslan balık burcu etkisi görüyorum. Yay burcu olabilir. Ayaklarından biri tutmuş ama e, sanki böyle gitmesine izin vermiyor. Bu kişiyi bir türlü rahat bırakmadığı için de e, aslında biraz e, sanki kendisini geri çekmiş gibi görüyorum. Sizden e, uzaklaştığı ya da araya bir mesafe girdi görünüyor. Ama hala başınızın üstünde, e, ona güzel bir e, fırsat sunacaksınız. Ve burada sizin beklediğinizi görüyorum arkadaşlar. Köşede bekliyorsunuz ve e, ellerinizin arasında bu kişi çıkmış. Yani de, söylediğim gibi baş tacı yapmışsınız ve e, bu kişi de sizden çok emin, beklediğinizi biliyor şu andaki süreçte. Yalnız bir konuşma geçecek, büyük bir sekiz var arkadaşlar. Ayın yirmi sekizi olabilir. sekizli bir tarih olabilir. Bu tarih içerisinde sanki sizin e, yani adımınız olmasa da bir e, ışık yakacağınızı ya da bu insanın e, etrafında geçen konuşmalarda da isminizin geçtiğini görüyorum. Yani bir iletişiminiz olacak. Burada havada kalmış ya da e, netleşmediğiniz bir şey olabilir. Çok net Z ve E harfleri var arkadaşlar. Zeynep olabilir, Özlem olabilir, isimde ya da soy isimde de geçebilir. Kişinin etrafındaki harflerde ya da düşündüğünüz kişide çıkıyor bu harfler. Bunlara yorabilirsiniz. İki olumsuz bir olay gözüküyor arkadaşlar. Burada e, el ele geçmiş, yani tutuşmuş iki kişi var. Ama ailevi bir sebepten dolayı e, buradaki kişilerin arasında bir tartışma ya da husumet geçecek. E, çok e, net bir şekilde görüyorum bu gerginliği. Maddi konulardan da kaynaklı olabilir ya da olayın boyutu oraya taşınabilir. Yani maddi konularla ilgili bir uzlaşma ya da zıtlaşma var. Ellerinizi birbirinize kenetlemişsiniz ama e, ailevi etkiler sanki ortalığı karıştırabilir arkadaşlar. Mümkün olduğunca dikkat edin. R ve A harfleri var. Sizi olumsuz etkileyecek ya da sıkıntı verecek bu olayın içerisinde çıkmış, ayırmaya ya da uzaklaştırmaya e, engel koyacak iki e, olumsuz bir olay gözüküyor. Sıkıntı var arkadaşlar.
Son üç ayınız çok yorucu geçmiş. Yani bayağı bir emek verdiğinizi, maddi konularda da dağıldığınızı görüyorum. Burada bir e, arkadaşlar kuyruklu bir e, sincabınız çıkmış. Yani tez bir haberdir. Gelecek bir olaydır. Ve e, önünde de arkadaşlar beş var. beş gün içinde de on beş gün içinde olabilir. N harfli birisinden de yardım, destek göreceksiniz. Sanki bir kısmetin de üstüne oturmuşsunuz ama çok güzel çıkmış arkadaşlar. Burada izleyen izleyicilerim, işle ilgili kaygılarınız, korkularınız olabilir. Ya da bir türlü bir şeylere atılım yapamıyorsunuzdur. Ya da şu anki durumlar uygun mu değil mi diye düşünüyorsanız burada iş kapılarınız da gayet açık çıkmış. Çam ağaçları gözüküyor arkadaşlar. Palmiye gibi ağaçlar görüyorum. Denizli bir bölge olabilir. İzmir tarafları, Antalya tarafıyla bağlantı kuracağınız bir telefon haberi gelecek size. Yani beşli bir tarih içerisinde çıkmış. Burada onlar gözüküyor arkadaşlarım. Şurada köşede birisini görüyorum. Ee, sanki büyük bir kalabalığa doğru girecek arkadaşlar. Burada aileden birisinin bir kalabalığı var. Ya bir tanışma ortamı olacak ya da e, sanki yani bir topluluk, e, ailevi bir durum diyebilirim gireceği kalabalıkta. Ama e, T harfi de çıkmış arkadaşlar. Bu kalabalığın içerisinde gireceği kalabalık çok hayırlı gözüküyor. Yani bir tane sıkıntılı bir olayı geride bırakacak. Yani ya yüzleşmedir ya konuşmadır e, ya da bu işle alakalı bir durumunuzun e, sanki uzun zamandır bekleyişte olduğunuz bir sürecin bitişini gösteriyor buradaki süreç. Ekonomik bir toparlanma da var haneyle ilgili arkadaşlar. Yalnız burada birisinin sağlık sorunu gözüküyor. Yani e, stres kaynaklı panik atak olabilir ya da e, stresten ötürü yaşadığı bir e, rahatsızlık var arkadaşlar. Buradaki kişiyi sanki böyle sırtından birisi dokunmuş bir bayan olarak görüyorum. Biraz toplu, hafif yuvarlak suratlı, e, uzun hatları var arkadaşlar. Vücut tarafı da uzun çıkmış, boy olarak da uzun gözüküyor. Bir E harfi var. Destek verecek birisi görünüyor. Sağlıktan yana orta yaşlarda çıkmış bu bayan. kırk, otuz beş kırk beş arası diyebilirim yaş ortalaması. Ama yani çok yoğun ve e, yorucu bir dönemden de geçtiği görünüyor. Yani kafaya çok fazla her şeyi takan bir yapıya sahip. Yani içinde barındırdığı stres, yani onu sanki yıpratmış ve bir türlü de toparlanamamış gibi görüyorum. Yani burada bir Ş ya da S harfi var arkadaşlar bu kişinin isminin içerisinde. Hafiften de burun tarafı çıkıntılı bir e, karakter olarak gözüküyor. İkizler Burcu olabilir, Yengeç Burcu, Terazi Burcu etkileri var buradaki kişide arkadaşlar. Şöyle bir bakalım.
Çok telaşlısınız, biraz yorulmuşsunuz. Yani içinizi biraz karanlık görüyorum. Şu aralar kaygı ve korkularınız var. Olmayacağını düşündüğünüz ya da vazgeçmek üzere olduğunuz bir konu gözüküyor burada. Hukuki bir işlem ya da bir konuyla alakalı sanki hüzün çökmüş ama üzerinize arkadaşlar bir yirmi gün içerisinde, yani burada destek var ya da işle ilgili bir kapınız diyebilirim oluşmaya başlamış. Hayırlı bir kağıt haberi ya da gireceğiniz müjdeli bir sınavla ilgili arkadaşlar. Yani bir kağıtla ilgili başvuru olabilir ya da işle alakalı bir yükselme bekliyorsanız burada, çünkü yirmi gün içerisinde bu kasvetinize, sıkıntınızı atacaksınız. Etrafınıza dolaşan da hayatınıza girmeyen birisi görünüyor arkadaşlar burada. Yani sanki bu kişi sizi sürekli e, izliyor, gözü üstünüzde çıkmış, e, belki bir daha öncesinde bir konuşma ya da açılma e, durumu içerisine girmiş diyebilirim. Etrafınızda çıkmış, yani dolanıyor ama ben sizin çok fazla kimseye güvenmediğinizi ve şu aralarda biraz beklemeye çekilmişsiniz. Aklınızda iki tane soru işareti var. Yani sanki hani gelecek bir teklif var ama ben biraz daha e, beklemede kalacağınız ya da bu kişiye şans vereceğinizi görmedim. Yani başka birinde çıkmış aklınız, kafanız karışık ama bir alternatif ya da bir fırsat olarak çıkıyor burada. Yani yüreğiniz böyle açıkta çıkmış, yani aşk kapılarınızda çok güçlü bir enerji var. Kova olabilir arkadaşlar. Akrep burcu olabilir. Burada güzel bir e, görüşmede gözüküyor. Yani aslında gelecek bir teklif var ama yani görüşmeye e, gidebilirsiniz ya da e, aklınızı karıştırabilir ama adını koyacağınız ya da netleşeceğiniz bir durum şu anda gözükmüyor. Biraz daha beklemedesiniz. Çok güzel bir yıldız var arkadaşlar. Bakın burada yıldız çıkmış. Yıldız mükafattır, rütbedir, konumdur. Yani sizin aslında yıldızınız yüksek. Burada bir de tepsi var arkadaşlar. Şöyle birisi bir şey sunmuş yani. Sanki yani birinden bir hediye ya da e, bir maddi bir destek alabilirsiniz. F harfi var. Bir haber de gözüküyor bu kişiyle alakalı. Ama e, burada sanki biraz tereddütler görüyorum ya. Korkularınız, kıskançlık ya da şüpheye düşeceğiniz bir takım e, soru işaretleri de gözüküyor arkadaşlar. Yani küçük küçük yılanlar çıkmış. Ben bunları yoruyorum. Çünkü içinizi karıştıran ya da sizi düşündüren e, şüpheci ya da şüpheleneceğiniz bazı e, durumlar yaşanabilir. Yani e, soru işaretleriniz çok fazla gözüküyor arkadaşlar. Kendinizi de kasmayın, yormayın. Yani etki altında kaldığınız bir dönem. Biraz da ev içerisinde biraz e, maddi anlamda yani zorlanma gözüküyor arkadaşlar. Geliyor ama bir taraftan biraz akacak, gidecek gibi çıkmış.
Koşar adımla da bir yere gideceksiniz. Böyle müzikli bir ortam var arkadaşlar. Sanki bir e, doğum günü olabilir burada ya da bir davet gibi çıkıyor ama müzik ya da notalı bir şey çıkmış. Belki de enstrümanlı bir ortam da olabilir arkadaşlar. Katılacağınız, kurs alıyorsanız ya da hani güzel de bir koşar adımla gideceğiniz bir ortam var. Ve ben burada iki surat görüyorum arkadaşlar. Bakın iki, bir, iki tane yüz çıkmış. Çok net gözüküyor ama böyle e, birisi yani iki yüzlü davranıyor size karşı. Burunu böyle uzun, sivri. S harfi var arkadaşlar isminde. Net olarak A harfi var. İki yüzlü davranan birisi çıkmış. Yani sanki siz bu kişiyi çözeceksiniz ya da bir tarafı siyah yüzünün diğer tarafı beyaz çıkmış. Yani masum gibi görünüyor ya da size karşı çok iyi niyetli gibi yaklaşıyor ama e, aslında çok yakınınızdan yani iyi bir e, durumda değil arkadaşlar. Şu anda bu kişinin de hayatında bir dönüm noktası olmuş, ya bir boşanma ya da bir yıkım. Ama bu kişinin daha önce arkadaşlar sanki yani bir kişiyle bir beraberliğinizde bir etkisi görünüyor. Yani sizi tanıştırmış ya da aracı olmuş biri de olabilir. Buradaki kişi başka şekilde aktarma yapıyor. Yani siz ayrı konuşuyorsunuz, bu kişi ayrı aktarıyor başka bir yere. Uzun boylu, zayıf, hatta biraz çenesi çıkık bir erkek gözüküyor. Küçük yüzü çıkmış. Gözleri hafiften çekik gibi görünüyor arkadaşlar. Bu kişiye sizinle ilgili kötü bir e, konuşma ya da içini karıştıracak bir e, durum yansıtacak gibi görüyorum. Mümkün olduğunca konuştuğunuz kişilere de bu aralar sırrınızı vermeyin. Bakalım, niyet tutun. Ben buradakileri de yoracağım sizin adınıza. Şöyle göstereyim de size. Çok derin bir niyetiniz var arkadaşlar. Bakın aktı. Ve ben bir elma gördüm. Şurada bir elma var arkadaşlar. Bakın çok güzel çıkmış. Elma da aşk hayatınızın artık bir üst seviyeye çıkacağı ve bir çatı görünüyor arkadaşlar. Bir evlilik ya da bir e, evle ilgili bir konu gündeme gelecek. Yani bu bir ciddiyet adımıdır. Ben yarım iki halka görüyorum. Bakın burada yüzük halkaları çıkmış. Hatta ettiğiniz bir dua var. Çok uzun zamandır niyet ettiğiniz bir dua var. Üç kişi de size yardım edecek. Bakın üç kişi var. Burada üç kişi bir araya gelmiş. Konuşma da yapıyor. Gösteriyorum ki arkadaşlar, bilen arkadaşlarım da oluyor çünkü. E, gerçekten gördüm bu şekli diyen arkadaşlarım var. O yüzden yorarak söylüyorum. Yedili bir tarih var arkadaşlar. Yedi gün içinde de Üç kişiyle bir araya geleceksiniz ve net bir konuşma var. Yani bu bir isteme olayı olabilir ya da e, size e, tanıştırma, konuşturma ya da bir konuyu böyle netleştirmeye gidilecek bir süreç olarak gördüm. Minik de bir e, arkadaşlar soru işareti ve bir telefon haberiniz var. Sıkıntı yaptığınız, ben maddi bir problemle ilgili bir şey çözeceğinizi görüyorum. Yani bu parayla alakalı bir konu, alamadığınız ya da e, bir türlü gelemeyen bir paranız var ve bu para artık ellerinizin içine düşmüş. Yani çok yakın bir e, süreç içerisinde de elinize gelecek gibi görüyorum. Neyse haliniz çıksın da falınız arkadaşlar. Niyetiniz, aklınızdan ne geçiyorsa inşallah gerçek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.